KUR'AN'DA SIKINTI, ÜZÜNTÜ, KEDER VE HASTALIKLARI GİDEREN DUA AYETLERİ. bir. Bakara Suresi iki yüz seksen altıncı Ayet. Güç yetiremeyeceğiniz yükten kurtulmak için en kapsamlı dualardan biridir. Rabbimiz, bize gücümüzün yetmediği işleri yükleme. Bizi affet, bizi bağışla, bize acı. Sen bizim Mevlamızsın. Kafirler topluluğuna karşı bize yardım et. iki. Tâhâ Suresi yirmi beş yirmi sekizinci ayetler. Hazreti Musa'nın duası. İç sıkıntısı, dil tutukluğu ve işlerin zorlaşması durumunda okunur. Rabbim, göğsümü aç, işimi kolaylaştır, dilimdeki düğümü çöz ki sözümü iyi anlasınlar. üç. Enbiyâ Suresi seksen üçüncü ayeti kerime. Hazreti Eyyub Aleyhisselam'ın duası. Hastalık, bela ve dert anlarında okunur. Başıma bir dert geldi. Sen merhametlilerin en merhametlisisin. dört. Enbiyâ Suresi seksen yedinci ayet. Hazreti Yunus'un duası. Balık duası. En sıkışık, çaresiz ve karanlık anlarda okunan, sıkıntıyı def eden mucizevi dua. Senden başka ilah yoktur. Seni tüm noksanlıklardan tenzih ederim. Ben gerçekten kendine zulmedenlerden oldum. Şuara Suresi sekseninci ayet. Hazreti İbrahim'in duası. Hastalık ve bedeni sıkıntılara karşı şifa duası. Hastalandığım zaman bana şifa veren O'dur. altı. Yusuf Suresi seksen altıncı ayet. Hazreti Yakup'un duası. Üzüntüyü yalnızca Allah'a açmak ve ona havale etmek için okunur. Ben sadece gam ve kederimi Allah'a arz ediyorum. yedi. Duha Suresi bir beşinci ayetler. Ümitsizlik, yalnızlık ve terk edilmişlik hissine karşı büyük teselli.
Kuşluk vaktine andolsun, karanlığı iyice çöktüğünde geceye andolsun ki, Rabbin seni terk etmedi, sana darılmadı. Senin için sonun başından daha hayırlı olacaktır. sekiz. İnşirah Suresi bir sekizinci ayetler. Kalp sıkıntısı, daralma ve yüklerin ağırlığı için en doğrudan şifa ayetleridir. Biz senin göğsünü açıp genişletmedik mi? Belini büken yükünü senden almadık mı? Şüphesiz her güçlükle beraber kolaylık vardır. dokuz. Tekasür Suresi sekizinci ayet. Dünya tasası ve mal mülk hırsının geçiciliğini hatırlatarak kalbe huzur verir. O zaman kıyamet günü elbette nimetlerden hesaba çekileceksiniz. on. Ra'd Suresi yirmi sekizinci ayet. Tüm sıkıntıların çaresinin Allah'ı zikir olduğunu bildiren temel prensip. Bilesiniz ki kalpler ancak Allah'ı anmakla huzur bulur. Sadakallahül azim. Azim olan Allah doğru söyledi.